Tvit Tvit Anadolu'da bugün insanın en yakın dostu olan köpekleri ve insanın en çok bayma potansiyeli olan meslek grubu olan gurme aşçıları konuşacağız. Eski kedisi Bella'yı her rahatsızlığında veterinere götürdüğünde ilk sorusu "Ne diyorsunuz hocam, uyutalım mı?" olan hayvan dostu Mahmut Yüksel'le birlikteyiz. Ne diyorsun Mahmutçu bu tweet'e?
Valla Cem, bu tweet'i izlerken benim de ağzım en az yemeğin tadına bakamayan yandaki sevgili köpek dostumuz kadar sulandı.
<laughs> Kıyamam sana.
Zira gerek et ve kivi fiyatlarının gerekse benim trigliserit değerlerimin bu aralar yüksek seyretmesi sebebiyle bu patili dostlarımızın tadımladığı bu lezzetleri bir süredir tüketmekte ben zorluk çekiyorum. Bu arada bu tüketme lafı da tam bir diyetisyen lafı ya, işte ne kadar su tüketiyorsunuz falan gibi bir saçma. Kardeşim, ben su içiyorum yani suyu. Şeker kamışı mıyım ben su tüketeyim?
Ya diyetisyenlerin kullandığı dil e, değil tek problem. Böyle bir asıl sorun realite eksikliği gibi bir durum var.
<laughs>
Böyle halktan ve yaşamın gerçeklerinden kopuk işte bizim işte anneleri gönderiyorlar. Anne babayı gönderiyorlar. seksen yaşında insanlara brokoli çorbası ve avokadolu listeler. İşte sabah dıt dıt dıt. Öğlen dıt dıt dıt. Salı günü bilmem sanki şey gibi böyle ne bileyim ben hazırlayan bir <laughs> şey var gibi yetmiş altı çeşit yemekle.
Gerçeküstü bir şey yani. <laughs> Diyet programı.
Aa. Evet. Ama ya bilinmeyen bir gerçek var ki benim babam her gün yarım karpuz yemeden kendine gelemiyor. Ve eğer karpuz önüne <laughs> koyulmazsa kendisi dolaptan bulup sularını ve çekirdeklerini salonun değişik yerlerine yayarak ve bize <laughs> şey imkanı vererek yani nereden nereye gitmiş tamamen anlaşılıyor yani.
<laughs>
Aa bugün şey <laughs> sehpanın üzerinde kesmiş karpuzu ve sonra <laughs> diğer koltuğa geçip yemiş. Çekirdeklerden ve sulardan tamamen anlaşılıyor yani adamın step by step ne yaptığı yani.
Ama aslında mesela unutulmaması gereken bir şey var ki yaz mevsiminde evi yu- yuva yapan şeylerden biri de, hatta en önemli şey de evde yürürken ayağının altına yapışan karpuz çekirdeğidir Cem. Yani o zaman bir ev yuvadır diyebilirsin. Diyetisyen konusuna geri dönmemiz gerekir gerekirse de benim diyet anlayışıma göre başarısız diyetisyen yoktur. Dolaptan karpuz çalan danışan vardır diye düşünüyorum ben. Yoksa hani kahvaltıda avokado yemek, brokoli çorbası içmek, kinoa salatası tüketmek geleneksel Türk mutfağında ta Anadolu Selçuklularından beri süregelen lezzetlerdir yani.
Şey of. Ya hayattan kopukluk bu videoda da var biraz. Böyle köpeğine bu kadar mükemmelliyetçilik e, le yaklaşan e, bir durum gerçekten şey yapıyor böyle. Herifin aynı cinsten iki köpeği var. E, işte bu tip böyle bir kivili bilmem neli yemekler yapıyor işte. Yapay geliyor bana. Yapay değilse de çok kırılgan geliyor yani. Köpek bozsa videoyu şey olabilir, linç yiyebilir adam yani. Köpeğin e, köpeği döverken Instagram'a düştüğü için falan yani. Bö- Böyle bir şey var ya, mükemmelliyetçilik var, beni rahatsız ediyor.
Evet, yani zaten videoya baktığımda patili dostlarımızın yüf- yüz ifadesi de hani sikeyim senin yapacağın işi gibi bir ifade gibi geldi bana. Yani hayvanseverlik buysa kimse kusura bakmasın, ben hayvansever değilim arkadaş.
O köpeklerin açısından bakınca kesin şey gibi yani, iki dakikalık iş için bir saat harcadı bu <laughs> öküz. Bir de A S M R boku çıkardı kafamıza.
<laughs>
Bir de videoda şey var ya böyle fışt fışt bilmem ne sesleri kaydetmek için şey.
Bir ses
Biz köpekler duyarlıyız buna. <laughs> Manyak herif. Ne kafamızı şey yapıyorsun diye maymuna çevirdik. Ve önemli olan başka bir şey de rıza kavramı. Bakalım bu köpeklerin rızası var mı? Şey yapılmaya. Instagram'da boydan boya böyle maymun gibi ağızlarının suyu akarken yayınlanmaya.
afişe edilmeye.
Hayvan severleri buraya çağırıyorum ben. Burada da hayvan haklarını korusunlar lütfen.
Evet ama tabii aslında bu adamın hani dayandığı ya da güvendiği nokta şu. Yani bu dostlarımızın vefası, sadakati, aidiyet duygusu yani o kadar yüksek ki bir biftek, bir antrikot yahut bir bonfileyle asla test edemezsin bunları.
Hmm.
O yüzden ben diyorum ki gel Tvit Tvit Anadolu olarak biz buradan bir çağrıda bulunalım. Patili dostlarımız için herkes kapısının önüne bir kap biftek, bir kapta San Pellegrino doğal mineralli su bıraksın diyelim. Ne dersin?